Ne biçim laf çıkardı ya?
Ya güzel abi, benim fikrim beni ilgilendirmez.
Ne demek bu abi ya?
Umurumda değil demek kardeşim.
He?
Umurumda değil demek ya.
Bu, bu, bu şu mu, bu şu mu?
O konuda bir fikrim yok.
Bu şu mu? Bu şu mu?
Umurumda değil.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyor.
Duydun mu? Benim fikrim beni ilgilendirmez anlamı umurumda değil.
Bak bu bak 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 Sinan
Yani Kasımpaşa diyorsun.
Ya.
Sinan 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 bak bu laf sosyal medyada çok konuşulur.
Yuh.
Ya güzel laf bu.
Evet, umurumda değil diyor.
Kardeşim yine verdim atasözünü.
Benim benim
Ver müziği gibi benim fikrim beni ilgilendirmez.
Ver adını sizi. Yani Kasımpaşa.
Yani Kasımpaşa.
Oo.
Bravo.
Ya Sinan abi sen de mi?
Yürü.
Ya dolma be Sinan be.
Sinan abi sen de mi?
Şunun dolmuşuna gelme ya.
Yapma uydun hapşuruk sana bulaştı.
Kime ya?
Şunun dolmuşuna
Uydun
Ne Kasımpaşa ne ya?
gelme ya.
He?
Kasımpaşa diyorsun, niye bağırıyorsun?
Kasımpaşa e, Önder Özen takımın başında.
Bir Kasımpaşa şahane bir semt.
Aynen öyle.
Yani bilmem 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 nereden aşağı.
Delikanlıların çıktığı bir semttir, evet. Buyur.
Ya Rasim.
Yok.
Allah seni kahretmesin.
Ya Rasim.
Nereden geldin?
Yok. Umurumda değil dedi.
Ya Rasim en son kahretsin diyeceğim bak.
Afrika ormanlarından mı geldin? Nereden geldin?
Rasim ne yapıyorsun ya?
Ertem umurumda değil
Ya Sinan şunun ne
Rasim
dedi.
şeyine geliyorsun ya?
He?
Şunun şeyine ne geliyorsun ya?
hapşurdukça içinden bir şeyler eksilmesi gerekirken daha da çoğalıyorsun.
Umurumda değil. Umurumda değil dedi.
Gittikçe daha da çoğalıyorsun.
Halk arasında buna Kasımpaşa denir.
Bak şimdi. Fransa'ya yatmak istiyorsan bundan sonra şu lafı unutma. Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Bravo.
Unutma.
Nasıl?
Kasımpaşa.
Güzel bak. Bak bu nasıl? Bak bu nasıl atasözleri vardır.
Bir hapşırabilir miyim?
Bu da Sinan Engin. <laughs> Hapşır oraya doğru.
Hapşırabilir miyim?
Televizyon hapşırma.
Bak ben